Bilim adamları senin üzerine bir deney yaptı ve sonuç kötü bitti. Gerçi daha ne kadar kötü bitecek?
Başının arkasında bir gözünün daha fazla olmasını mı tercih ederdin?
Yoksa dört kollu olmayı mı?
Bence kötü bir şey yok. Fazladan organ, daha ne istiyorsun ya?
Ahtapot!
Şuraya bir göz mü?
Ben göz diyorum.
Ha.
Yoksa dört kol olayı mı tercih ederdin? Hangisi?
Bir şapka takarım.
Abi kol iyi yani. Bir şey şöyle yaparken seninle konuşuyorum, öbür taraftan yemek ye, sırtını kaşı.
Bir tane daha şöyle. Bir tane daha şöyle.
Tabii. Tabii tabii.
Ama öbür türlü böyle yolda yürüdüm mü? Ha geliyor yine ha, falan yapacaklar ya.
Ev bile taşırsın dört kolunla tek başına.
Abi her türlü bu durum ikisinden biri olduğu zaman anlaşıldığında direkt zaten U S Army yani. Seni alıp oraya götürürler.
O ayrı, F B I, C I A bilmem.
Bırkalayıp dururlar böyle, bızıklarlar her yerinde yani.
<laughs>
Dört kolla sarılırsın işine.
Mesela, mesela değil mi?
Vallahi bir kavgaya girsen işine yarar. Ev taşısan işine yarar. Markete gittin işine yarar. Her yerde işine yarar.
Ama gel.
Aferin, biz bu kafayla bir şey değil mi? İyi yaşıyoruz Ameli.
Ben de gözlerim ya, dediğin gibi saklaması daha kolay. Dört kol sıkıntılı ya.
Arkandan mesela biri şey yapıyor. Hmm, yapıyor. Görüyorsun hemen.
Dört kol ne yapacaksın abi bir de? Ne, ne yani? Nasıl bir faydası olabilir yani?
Bere taktım mesela. O göz ne olacak? Açık.
Delik açacaksın artık oraya.
Göz, ben de göz diyorum ya. Ne işime yarayacak bilmiyorum da.
Ben gözlüyorum.
Tamam, ben de kolluyorum.
İşten eve yorgun döndüm ve sana bir sürpriz var.
Yavru bir kedinin yatağına kaka yapmış olmasını mı tercih ederdin?
Yoksa büyük bir bulldog'un yatağına çişini yapmış olmasında mı?
Evet, yine bir hacetle karşı karşıyayız.
Yani soru aslında kaka mı çiş mi?
Aynen.
Sorusu.
Kedinin kakasını tercih ederim. Çünkü
Abi kaka mı çiş mi sorusunu her zaman benim rengim belli.
Ne?
<laughs> Sarı.
<laughs>
kedinin kakası bak şu kadar, evet şu kadar bir şey.
Daha kolay temizlenir mi diyorsun? <laughs> Evet.
Hayır da yani bebek kakası diye bir şey var yani. Bir fenomen var. Hani
Büyük bir bulldog'un çişi.
Fazladır tahminen. Yani bir litre vardır belki ama
Ah.
hani o bu nerede çıktı seni ya sorusu her zaman soruluyor yani.
Sağlam oluyor.
sonuçta
Ama yavru kedi la. Pıt, o şey yapmıştır yani.
öyle değil abi, öyle değil.
Bulldog çişi diyeyim o zaman ben.
Bence de kedi ya. Daha kolay, daha pratik şekilde hemen halledebilirsin.
Ona ben bir şey de yapamam, kıyamam da. Yavru kedi uyuz eder beni. Sonra bütün hayatımız öyle uyuz devam eder yani.
En azından yavru kedinin bir sevimliliği var ya. O böyle yapmış. La ne yapıyorsun falan bir şey. Yaptığı zaman
Açıkçası ben de zaten bulldog diyecektim çünkü köpeklerle daha iyi anlaşıyorum ben. Yani onları daha çok seviyorum abi, yapacak bir şey yok.
yani bulldog. Evet, üşüdüm.
Bir de Bulldog abi yani o tipte bir şey bırak yatağa üzerime işese bile gülerim ki ben.
Biz kedi diyoruz.
İyi tamam temizlerim sen. Sen oraya da iş edersin.
Sen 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 kakadan yanasın o zaman.
Aynen, ben kakadan yanayım ya.
Ben Ronaldo filan.
Uuu, ben yapacaktım yapmayayım dedim.
Bir sene boyunca yaşamak zorunda kalacağın fantastik bir ortama ışınlanıyorsun.
G T A'nın gerçek versiyonunda mı yaşamak isterdin yoksa Game of Thrones dünyasında bir kral olmayı mı?
Ne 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 ne
Şimdi Game of Thrones'u
Game of Thrones.
Neden?
bu Yeşilçam oldu.
ne ne Trumps.
Game of Thro- Game of Thrones
G T A oyunu bana hiç çekici gelmiyor.
G T A'nın gerçek hayatında ana karakter olmak. Çünkü
Adını söyleyemediğim şeyde yaşayamam işte Melih, gördün. Çekmiyorum ya.
öldükçe diriliyorsun ve itlik, kopukluk, serserilik yapabiliyorsun yani.
Ben istemiyorum kimseyi dövmeyi falan. Ben Game of Thrones diyorum.
Hmm. O niye?
İtlik kopuklu git burada da yap aga.
Yok, burada ya- yapamazsın.
Niye, kim tutuyor seni?
<laughs>
Kral filansın.
Kenar adamlığı yap. Köşede tesbihle bekle.
Sen zaten kral olsan onu öldürün, bunu öldürün, şu kapıyı açık bırakmış öldürün.
Yani G T A'da. <laughs> E bir de bir de bir şey söyleyeyim. Ben ben yapmam, yaptırırım zaten kral oldum.
Ha.
Ben açık ara Game of Thrones'da kral olmak diyorum abi. Tabii canım ya.
Ben Game of Thrones derdim herhalde ya. En az ne bileyim.
Ben de Game of Thrones'u tercih ederdim.
Lannister'lardan biri olmak eğlenceli olabilirdi.
Savaş, entrika, kan, aksiyon, güç, ne varsa var.
Hı. Her şey var.
Her şey var.
Aynen.
Öyle yapmazdım ki ben. Onlar çok yanlış yaptı.
Kötü ajanlar senin üzerine bir dinleme cihazı taktı ve senin bir günde yaptığın her şeyi dinlemeye alıp kaydettiler.
Bir gün içinde senden çıkan her sesi sevgiline mi dinletmelerini tercih ederdin?
Yoksa patronuna mı?
Bence patronuma dinlesinler.
Bence fark etmez ya.
Fark etmez. İkisi de olabilir. İkisi beraber dinlesin yani.
Sevgili, her şey konuşuyorsun sonuçta onunla.
Bence fark eder. Şimdi ben bu sabah uyandım.
Benim patronum bilsin her şeyimi. Patron.
Şöyle bir esnedim, gerildim. Patronum dinlese diyecek ki <laughs> saat onda mı kalktı bu çocuk? <laughs> Diyecek, o problem.
Diyecek.
Neyse.
Yani kız arkadaşım dinleyeceğine Ersan abi dinlesin. Hani bir komedisi olsun en azından yani.
Sifon sesi.
Evet.
Başka na nahoş sesler.
Benim için fark eden bir şey yok. Yani ne diyecekler?
Ya nasıl yalan?
Zart diyecekler, zırt diyecekler.
Bir tane kız gördüm, o falan dedim. Bunu da sevgilim dinleyecek.
İşte ya, tamam, böyle bir adamsan zaten sevgiliden kork yani. Her türlü kork.
Kız arkadaşım dinlese zaten çoğunu dinliyordur yani onların hani.
Patron bence dinlemez zaten. Ersan abi niye bütün gün benim çıkardığım sesi, konuştuğum sözleri dinlesin? Yani gerek var mı?
Patron dinlesin ya. Sıkıntı yok yani. Ersan abi dinlesin hani.
Ya ben patron diyeceğim. Dinlesin ne olacak ki?
Ya şöyle bir şey söyleyeceğim ben en sonunda.
He.
Bir hayatı paylaşıyorsan, sevgini paylaşacaksan duysun abi, her şeyi duysun.
Sonuçta kız arkadaşım o kadar tepki vermez yani hani.
Evet, bir de o da öyle hevesi kırılır insanın. Tepki ver. Ha bu mu falan.
<laughs> Aynen aynen.
Lan.
Ben, bence ikisi de uyar bana ya.
Aa Tuğçe için hiç, ya hiçbir problem değil ya Tuğçe patron.
<laughs>
Bütün Türkiye dinlesin ya.
Bana ikisi de uyar. Hiç problem değil.
Gir tuvalete bütün <laughs> Türkiye dinlesin ya, hiç sorun yok.
<laughs>
O kadar olaya tribe girmişsin. Ajanlı dinleme cihazı. Ondan sonra bu mu? Bu mu yani?
<laughs>
Ha bu.